Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda gardırobumu tanıtmıştım. Ondan sonra gardırobumuza bir sürü yepyeni kıyafetler eklendi. Sizlerle beraber bugün onları tanıyacağız, onları inceleyeceğiz. Ve yeni aldığımız şöyle ayakkabılar var, onları inceleyeceğiz. Ve son olarak da bu iki tane sporcu bebeğimizi tanıyacağız. Önce sporcu bebeğimizi tanıyalım diyorum ben. Şöyle bir tane sporcu bebeğimiz var. Siyah saçlı ve böyle güzelce topuzlu. Şöyle içinden atlet sarkıyormuş gibi yapılmış bir yeşil tişört ve altında da şöyle bir tayt, yeşilli çiçekli. Ve böyle bebeğimizin kolları böyle hareket ediyor. Böyle eklemleri oynuyor ve eli de hareket ediyor. Aynı kolunda bu özellikler de var ve bacakları böyle oluyor. Böyle ve böyle oynayabiliyor. Yani kısacası bizim gibi bütün eklemleri hareket edebilen bebekler. Diğer sarışın bebeğimize geçersek böyle sarı saçları var. Sonra yine böyle atlet sarkmış gibi yapılan bir pembeli grili bir tişörtümüz var. Ve şöyle de bir yine pembeli çiçekli böyle bir taytımız var. Şimdi gardırobumuzu incelememize geçelim. Şöyle kilidini açalım. Böyle. Burada iki tane çantamız var. Şöyle. Happy yazan lila rengi bir çantamız var. Ve böyle bir tane pembe bir tane daha çantamız var. Şöyle bir tane gözlüğümüz var. Böyle. Şöyle takalım hatta. Oy, şöyle takalım. Böyle oldu. Şu çantalarımızı da deneyelim hemen. Böyle. Güzel böyle iki tane çantamızı da deneyelim. Böyle. Evet, şimdi gözlüğümüzü de çıkaralım. Şu sandaletlerimizi böyle giydirelim hemen.
Hemen giydiriyorum. Böyle sandaletlerimiz beyaz. Bunları da yerine koyalım. Sonra şöyle bir tane tulumumuz var. Şöyle. Böyle kot cepli bir bahçıvan tulumumuz var. Şöyle. Bir de bunun içine giymeye şöyle bir tişörtümüz var. Hatta ben siz daha iyi görün diye şöyle hemen bebeğimizin üstüne giydirip geleyim. Evet arkadaşlar, bebeğimiz bu takımımızla böyle oldu. Böyle içinden tişörtü gözüküyor. Bahçıvan tulumunla böyle oldu. Ve bir de şöyle bir tane tişörtümüz var. Şöyle böyle grili, böyle kolları püsküllü olan bir ve siyah detayları olan bir tişört. Hemen bunu da giydirip geliyorum. Bu tişörtümüz de böyle oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni aldığımız ayakkabılarımızı tanıtmaya. Gardırobumuzu kapayalım. Böyle. Gardırobumuzu kenara çekelim. Ve şimdi şu ayakkabılarımızı sıra gelirse şöyle sandaletler, botlar, spor ayakkabılar, normal topuklu ayakkabılar, çizmeler. Bir sürü tür ayakkabı var. Şimdi bunları teker teker size göstereceğim. Şöyle altın sarısı, böyle iki tane sandaletimiz var. Bu sandaletleri denemeyeceğim çünkü bizde aynısının beyazları vardı ve denemiştik. Onun için biliyorsunuz. Bunları böyle kenara çekiyorum. Şimdi böyle turuncu şöyle iyi göstereyim böyle. Burada bir kemer var. Tam burun kısmı açık. Şöyle turuncu bir spor topuklu ayakkabı. Şimdi hemen bebeğimizi de giydiriyorum. Böyle.
Giydirdim. Şöyle oldu. Evet, bunları da çıkaralım ve buraya koyalım. Şimdi şöyle siyah kemerli botlarımız var. Bu botları da denemeyeceğim. İlk videomda çünkü gardırobumu tanıttığım videoda göstermiştim. O botların aynısı. Onun için bunları da giydirmiyorum. Şimdi şöyle güzel çizmeleri var. Böyle. Hemen bu çizmelerimizi de giydirelim. Şöyle birazcık zor giydiriliyor. Bir ilk ayağını giydirdim. Şöyle güzel de şöyle oldu. Böyle çok güzel çizmelerimiz var. Böyle bunları da çıkaralım ve son ayakkabımız. Böyle kalın topuk, kalın tabanlı iki tane beyaz spor ayakkabılarımız var. Hemen bunları da giyip geliyorum. Hemen giydirdim. Bunlar da böyle oldular. Böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve daha fazla ne tür videolar çekmeyi istiyorsanız aşağı yorumlara yazmanızı istiyorum. Sizin istediğiniz videoları çekeceğim. Görüşürüz.